Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere herhangi bir şekilde video bile yüklemeden nasıl TikTok'ta hesabımızın takipçisini yükseltebiliriz? Bugün bundan bahsedeceğim ve bugün ben hiçbir içerik vesaire üretmeden takipçimi 1700 gibi seviyelere çıkarttım. Ve bugünkü videomda da bu olan takipçiyi yükseltme işlemini yapacağız. Ve gerçekten çok uygun bir şekilde gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Ve gerçekten çok hızlı, güvenilir bir şekilde. Öncelikle arkadaşlar 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Buradan ayarlar ve gizliye tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar gizliye geliyorsunuz. Özel hesap ibaresini kapatın. Hesabınızın herkese açık olması gerekiyor. Eğer özelse arkadaşlar herkese açığa alın. Hemen arkadaşlar takipçi geldikten sonra tekrar kapatın. Bu şekilde arkadaşlar direkt takipçi yerimizden yararlanmış olacağız. Ve arkadaşlar şimdi hemen sitemize geçelim. Arkadaşlar sitemizin ismi Medya Market'im. Sitede böyle güzel bir arayüz bizi karşılıyor. Buradan direkt ücretsiz kayıt ol kısmına tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Ben hemen kayıt olduğum için buradan kullanıcı adı ve şifremi yazacağım arkadaşlar. Hemen buradan kullanıcı adı ve şifremi giriyorum. Buraya arkadaşlar herhangi bir TikTok bilgilerinizi girmeyin. Buraya istediğiniz bilgiler ile giriş yapabilirsiniz. Benim burada gördüğünüz üzere verdiğim toplam sipariş, güncel bakiyem, harcanan bakiyem vesaire hepsi burada gözükmekte ve aşağı doğru indiğimde Instagram, TikTok, YouTube, Facebook seçebiliyoruz. Hepsini teker teker inceleyebilirsiniz. Misal TikTok takipçi bu varmış. Bundan satın alacağım ben de misal. Veya istediğinizden alabilirsiniz zaten. Böyle gördüğünüz üzere Türk takipçi vesaire varmış. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde bunlar da. Burada aynı zamanda TikTok izlenme bulunmakta. Gördüğünüz üzere fiyatları bu şekilde. Gerçekten çok ucuz. 1000 adet başı fiyatı arkadaşlar. Yanındaki ve minimum 50 maksimum ise zaten ne kadar alabileceğimiz yazıyor. Ve arkadaşlar şu şekilde görüntüleyebilirsiniz. İsterseniz 1-2 lira yükleyerek de sistemi test edebilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar sadece TikTok değil, buradan Instagram vesaire hizmetlerinden de yararlanabilirsiniz. YouTube var, Facebook, Spotify her şey burada bulunmakta. Buradan bakiye ekleme sayfasına geliyorum. Kredi, banka kartı veya havale EFT ile ödeme yapabilirim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ödememi yaptıktan sonra direkt anlık bakiyeme yansıyor. Ve arkadaşlar buradan WhatsApp desteğinden de faydalanabilirim. Buradan hemen yeni siparişten TikTok seçiyorum. TikTok takipçi bunu seçtim. Bağlantı yazan kısma kullanıcı adımı yazıyorum. Ve arkadaşlar 100 tane alacağım ve bağlantı yazan kısmına isterseniz bağlantı, isterseniz kullanıcı adını yazın. Buradan sipariş vere tıklamanız yeterli olacaktır. Ve arkadaşlar şu an gördüğünüz üzere siparişimiz alınmış. Bunun durumunu takip edebiliriz. Hemen zaten tamamlanıyor arkadaşlar. Çok uzun sürmez. Şöyle önceden yaptıklarımı görüntüleyebilirsiniz. Şöyle hemen siparişimiz alınmış. Arkadaşlar siz de bu şekilde istediğiniz gibi sosyal medya hizmetlerinden faydalanabilirsiniz.